Radyomuzun YouTube sayfasına abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Çöle inen nur. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam Cuma gecesi Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir rüya gördü. Rüyasında bir takım sığırların boğazlandığını, Zülfikar adlı kılıcının ucu kırılıp bir gedik peyda olduğunu ve arkasına sağlam bir zırh giyip mübarek elini o zırhın yakasına sokmuş olduğunu gördü. Sabahleyin bu rüyasını ashabına söyledi. Boğazlanan sığırlar ashabımdan şehit olacak kimselere ve kılıcımın ucundaki gedik ehli beytimden birinin şehit edileceğine işarettir. O kuvvetli zırh da Medine demektir diye tabir etti. Sonra siz Medine içinde kalınız. Düşman şehre hücum ederse karşı koymak ve korunmak için harp edersiniz dedi. Ashabtan bazıları da bunu uygun buldu. Münafıkların başı olan Abdullah bin Übey de, ey Allah'ın Resulü, cahiliyet zamanında karşımıza düşman çıkarsa biz ne vakit dışarı çıksak mağlup olurduk. Ne vakit Medine'de kapanıp da müdafaa etsek galip gelirdik dedi. Hakikatte de bu fikir, yani müdafaa tarafını tutmak daha uygundu. Çünkü Medine'nin her tarafı bina ve duvarlarla çevrilmiş, geçit yerleri de istihkamlarla kapanmış olduğundan bir kale hükmündeydi. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın rüyasında gördüğü gibi kuvvetli bir zırh halindeydi. Eğer bir müddet Medine'de sabr-ı sebat olunsa Kureyşliler ordugahlarına durup Müslümanların çıkmasını bekleyeceklerdi. Bu hal can sıkıcı olduğundan Bedeviler ümitsizlenerek birçoğu savuşup gidecekti. Şayet Medine üzerine hücum ederlerse içeriden atılacak oklarla birçoğunun ölmesi tabiiydi. Her iki surette de Kureyş ordusuna ümitsizlik gelecekti. İşte ancak o zaman da dışarı çıkılarak üzerlerine hücum edilirse muharebeyi kazanmak daha kolay olacaktı. Fakat Bedir Muharebesi'nde bulunmayan yiğitler, orada bulunan gazilerin kazandıkları sevapları ve Bedir Muharebesi şehitlerinin vasıl oldukları dereceleri Resul-i Ekrem'den işittikleri zaman o muharebede bulunmaklarına çok üzülmüşlerdi. Ya Resulallah, biz Allah'tan bugün istiyorduk. Bizleri dışarı çıkar, düşmanlarımızla göğüs göğüse harp edelim dediler. Ashabtan bir kısmı da, eğer dışarı çıkmazsak düşman bizim zayıf olduğumuzu, olduğumuza ve korkaklığımıza hükmederek şımarır diye şehirden çıkıp muharebe etmeyi daha uygun buldular.
Hazreti Hamza radıyallahu anh çok yiğit ve cesaretli, kahraman bir zat olduğundan Medine'de kapanıp kalmaya tahammülü olmadığı için hemen çıkıp düşman üzerine hücum etmek istiyordu. Bunun üzerine Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam da çaresiz dışarı çıkıp meydan muharebesi yapılmasına karar verdi ve eğer sabır ederseniz bu sefer de Cenab-ı Hak size yardım eder buyurdu. Cuma hutbesinde cihadın faziletlerini beyan etti. İkindi namazını da cemaatle kıldıktan sonra Şeyhayni yani Ebu Bekir radıyallahu anh ve Ömer radıyallahu anh hazretlerini beraberine alarak hücresine gitti. İkisi birlikte Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselamın sarığını düzelttiler ve savaş elbisesini giydirdiler. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam birbiri üzerine iki zırh giydi ve kılıcını kuşanıp onlarla beraber dışarı çıktı. Diğer ashab ile etraftaki köy halkı da hazırlanıp Hazreti Peygamber'in çıkmasını bekliyorlardı. Askerlikte en mühim iş, harp hareketlerinde kumandan kim olursa onun emrine tamamıyla itaat ederek onun tedbirlerine ve fikirlerine asla karışmamaktır. Fahri Alem aleyhissalatü vesselam müdafaa suretiyle muharebeyi münasip görmüşken bazılarının onu dışarı çıkmaya mecbur etmeleri büyük bir hataydı. Evs kabilesinin reisi ve Ensar'ın en büyüğü olan Sa'd bin Muaz ile Üseyd bin Hudayr, siz Allah'ın Resulünü istemediği halde çıkmaya mecbur ettiniz. İşi ona bırakmalıydınız. Ona vahiy gelir, ne yapması lazım geldiğini o sizden iyi bilir diye onlara azarladılar. Onlar da yaptıklarına pişman oldular. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam evinden çıkınca, Ya Resulallah, biz senin emrine karşı gelmeyiz, dilediğini yap dediler. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onların ısrarı üzerine silahlandığı ve atına binmek üzere olduğu için bir peygambere silahlandıktan sonra cenk etmeden dönmek yakışmaz dediler ve hemen atına binip ordu ordusuyla Medine'nin dışına çıktılar. İbni Ümmü Mektum'u Medine'de kaymakam bıraktılar.
Sa'd bin Muaz ile Sa'd bin Ubade zırhlarını giymiş oldukları halde Resul-i Ekrem'in önünde yürüyorlardı. Uhud Dağı'na doğru gittiler. Medine ile Uhud arasındaki mesafe bir saatten azdır. Ancak o gün oraya kadar gitmeyip yarı yolda Şeyhayn denilen yerde gecelediler. Üsame bin Zeyd, Abdullah bin Ömer, Zeyd bin Sabit, Ebu Said Hudri gibi küçük çocukları Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buradan geri çevirdi. O gece Muhammed bin Mesleme elli kadar askerle Müslüman ordusunun etrafını dolaşmak üzere karakola çıktı. Müşrikler tarafından da İkrime bin Ebi Cehil bir fırka ile karakola çıkıp dolaşmaktaydı. Zekvan bin Abdülkays gece ordu içinde dolaşıp Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çadırını muhafaza ediyordu. Seher vakti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla oradan kalkıp Uhud Dağı'na doğru yürüdü. Yanındaki askerin hepsi bin nefer kadardı. Fakat münafıkların reisi olan Abdullah bin Übey kendisine bağlı olan üç yüz kadar münafıkla geri döndü. Onların geri dönmesi Hazreç kabilesinden Harise oğullarını, Evs kabilesinden de Seleme oğullarını tereddüde düşürdü. Bu bir şeytan vesvesesiydi. Allah'ın hidayete erişti. Tereddüt eden o iki tayfe münafıklara uymayıp peygamber ordusu ile Uhud Dağı eteğine vardılar. Ordunun tamamı toplamı yedi yüz nefer kaldı. Onların da yalnız yüz neferi zırhlıydı. Yalnız Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile Ebu Bürde radıyallahu anh'ın birer atı vardı. İslam ordusu Uhud Dağı'na arka verdi ve Medine'ye karşı saf tuttu. Müşrikler de İslam ordusunun karşısındaki çorak yerde saf oldular. Kureyş'in sancağı öteden beri Abdüddar bin Kusayya oğullarında olduğundan bu sefer de yine onlardan Talha bin Talha Kureyş ordusunun sancaktarıydı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam da muhacirlerin sancağını yine Abdüddar oğullarından Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh'a vermişti.
Evs kabilesinin sancağı Usayd bin Hudayr'da, Hazreç kabilesinin sancağı ise Hubab bin Münzir radıyallahu anh'ın elindeydi. Kureyş ordusunun kumandanı Ebu Süfyan'dı. Kemankeşlilerin başı Abdullah bin Rebi'a, sağ kol kumandanı Halid bin Velid, sol kol kumandanı da İkrime bin Ebi Cehil idi. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ordusunun ortasında bulunuyordu. Ebu Ubeyde bin Cerrah ile Sa'd bin Ebi Vakkas öncü, Miktat bin Amr arka kuvvetleri, Ukkaşe bin Mihsan Esedi sağ kola, Ebu Seleme bin Abdülesed sol kola kumanda ediyorlardı. Allah hepsinden razı olsun. İslam ordusunun sol tarafındaki Ayneyn adındaki dağda bir vadi vardı. Düşman süvarisinin oradan hücum etmesi umulabilirdi. Resul-i Ekrem Abdullah bin Cübeyr'i elli nefer okçu ile süvari hücumunu önlemek için o vadinin ağzına memur buyurdu ve düşman gerek galip gelsin gerekse mağlup olsun, benden haber gelmedikçe siz buradan ayrılmayınız diye kuvvetli emir verdi. Sonra Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam eline bir kılıç aldı. Kılıcın üzerinde şöyle bir cümle vardı. Korkaklıkta utanç ve ileri gitmekte şeref var. Kişi korkaklıkla kaderden kurtulamaz. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bu kılıcın hakkını yerine getirmek şartıyla kim alır dedi. Ashabtan bazıları biz alırız dedilerse de Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam onlara iltifat etmeyip evvelki sözünü tekrarladı. Nihayet Ensar'ın kahramanlarından Ebu Dücane radıyallahu anh, Ya Resulallah, bu kılıcın hakkı nedir diye sordu. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam da onun hakkı eğilip bükülünceye kadar düşmanın yüzüne vurmaktır dedi. Ebu Dücane o şart ile ben alırım deyince Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam kılıcı ona verdi.
Esasen Ebu Dücane harp meydanlarında korkusuzca seyirtip dolaşan bahadırlardan olduğu için böyle hususi bir iltifata nail olunca hemen kılıcı çekip ileri yürüdü. Bu sırada bir münafık ile bir mürtet tarafından harbe başlandı. Şöyle ki, Kuzman adındaki bir münafık Resul-i Ekrem ordusu ile Medine'den çıktığı zaman geri kalmıştı. Medine'deki kadınların onunla eğlenmesi namusuna dokunduğu için derhal orduya gelmiş ve en ileri geçip muharebeye hazır vaziyet almıştı. Evs kabilesinden Ebu Amir Rahip adındaki adam Hazreti Peygamber'e peygamberlik gelmeden bir peygamberin geleceğini haber vermişti. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamberlikle meydana çıkınca hasedinden dolayı küfür ve sapıklığa girmiş olduğundan Resul-i Ekrem'den ayrılıp kendisine bağlı elli kişiyle Mekke'ye gitmişti. Muharebe meydanında ben kavmimle karşılaşırsam hepsi bana uyarlar diye Kureyş içinde övünüyordu. Halbuki Resul-i Ekrem onu Ebu Amir Fasık diye adlandırmış olduğundan değil kendi tayfası, kendi oğlunun bile ona uymak ihtimali yoktu. Harp meydanında Ebu Amir Evs kabilesine karşı dönüp ben Ebu Amir'im diye bağırdığı vakit Evs kabilesi bire fasık herif diye ona sövüp saydılar. Ebu Amir kendi kabilesinden böyle ummadığı bir karşılığı görünce ben onların içinden çıkalı fikirleri bozulmuş diyerek Evs kabilesiyle harbe başladı. Kuzman ise kadınlardan utanmış ve cenk etmek için pek hırslı bir hale gelmiş olduğundan herkesten evvel düşmana ok atarak şiddetle harbe başladı. Evs kabilesi kahramanları Ebu Amir'i taşa tuttular, taşları ve okları yağmur gibi yağdırdılar.